Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Öler Bebek açacağız. Bakın Işıklar serisi. Ee, destek olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Başlayacağız şimdi. Şöyle şey varmış. Bakın bu kendisi. Bakın burada bir burnu, ışığı, şapkası, piyano, e, üstü falan, ayakkabısı ve bebeği çıkacak. Açalım mı? Hemen merak ettiyseniz. O dürtlerin olsun. He, şurada da varmış. Dürt, dürt. Bebeğini açalım. Sürprizlerim arkadaşlar. Bence ilk önce bebeğini açalım. Anam fırladı gitti. Ben ilk önce bebeği açmak istiyorum. Daha önce burada bir her şey var. Ne acaba? Ben sürprizlerini açacağım ilk önce. Ben göstereyim mi? Galiba biberon çıktı. Aa, ben bunu anladım galiba. Biberon bu. Gerçekten de biberon çıktı. Aa, ipucu. Arkadaşlar bakın ipucu. Gözlük artı ışık. Açmak istiyorum. Ama açılmıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne açılmaz bir şeymiş ya bu. Aa, elbisesi çıktı arkadaşlar. Ne güzel bir elbisesi var değil mi arkadaşlar? Ben şunu çıkarttım hemen. Şunu alalım. Şunu alalım. Bakın şöyle şort ve üstü. Açılmaz kutular var. Gerçekten arkadaşlarım. Arkadaşlar şöyle bir emzik çıktı bebeğimize. Ve şöyle bir taç. Çok güzel. Ben özel bebeği açmak istiyorum. <gasps> Wow. Bakar mısınız arkadaşlar özel bebeğimize? Çok güzel küpeleri de var. Bir koymak istiyorum. Hemen diğerlerini açalım.
Galiba bu da ışık arkadaşlar. Bu ışık bu. Karanlıkta açılıyor. Burada, burada bir aksesuar var arkadaşlar. Şu yerde açılan yer var. Şöyle de minik şimdi bir ayaklarımız çıktı. Şimdi ben bu bebeği ayaklarını düzelteceğim. Düzelteceğim de bebeğin. Bakın arkadaşlar, parlıyor. Simler elime geçti bile. Bakın parlıyor saçları. Merhaba arkadaşlar. Ben yanaya çıkmak istedim. Ben şimdi bunu giydireceğim. Üstüyle başlamak istiyorum. Şöyle giydirmeye çalışacağım şimdi arkadaşlarım. Yok. Çok istemişimdir. Bunun çıkmasını istemiştim. Hey. Gitsin. Bakın arkadaşlar. Ben bunun tacını takacağım. Ne kadar süslü bir bebekmiş. Parlıyor hayır. Ellerim sim oldu. Arkadaşlar. Ya. Ben tacını sonra takayım, çıkartayım bir. Ayakkabıları giydireyim birazcık. Güzel bir ayakkabımız çıktı parlayan. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir bebek çıktı. Şöyle de bir biberon. Bakın. Arkadaşlar bu karanlıkta parlatmak istiyorum şimdi. Emziği fosforlu ve kıyafeti fosforlu arkadaşlar. Ve şuradaki fosforlu bakın. Böyle de bir ışık gibi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.